sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa kırk beş Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa dört bin beş yüz kırk dört. Modern düşünce çağında bir takım hayati kavramların etrafında geniş bir düşünce sahası açan metinleriyle İsmet Özel, edebiyat dünyasında sürekli genişleyen bir damar olarak varlığını hissettirmekte, şiirleri ve yazılarıyla ilgi odağı olmaya devam etmektedir. Bu cümledeki altı çizili sözlerle İsmet Özel'in sırasıyla hangi özelliklerine vurgu yapılmıştır? A. Planlı çalışmayı seven insanların beğenisini kazanan. B. Etki alanını artıran, çevrenin yoğun dikkatini üzerinde toplayan. C. Önemli konularla ilgili düşünceler geliştiren, özgün bir nitelik taşıyan. D. Üretme gücü olan, üretken, etrafındakilere örnek olan. Cevap B. kırk beşinci Aşağıdaki dizelerin hangisinde anlatılanlar yay ayraç içinde verilen sözcükle ilişkilendirilemez? A. Denize dönmek istiyorum mavi aynasında suların. Boy verip görünmek istiyorum, hasret. B. Bir el ol ki oğul, yoksulu giydiresin. Ayak olursan oğul karınca ezmeyesin, merhamet. C. Düşünen alnında benim her çizgi baharı olmayan bir kışa benzer, yalnızlık. D. Gün olur toprak uyanır, ağaç uyanır, uyanır böcekler. Sarı bozkır titrer, çıplak ağaçlar yeşerir, gök yıkanır, umut. Cevap C. kırk altıncı Osman Hamdi Bey, Fransız Sanatçılar Derneği'nin Paris'te düzenlediği sergide yer almak üzere bir tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yaptığı Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tabloyu sergideki asıl adı Kaplumbağalı Adam'dır. Japonya'daki kaplumbağa terbiyecilerinden söz eden bir yazıdan esinlenerek oluşturmuştur. Bu cümleden hareketle Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablo ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. İlham kaynağı, Osman Hamdi Bey'in okuduğu bir yazıdır. B. Birden fazla sergide farklı adlar kullanılarak sergilenmiştir. C. Osman Hamdi Bey, diğer tablolarından farklı bir teknikle yapmıştır. D. Japon kaplumbağa terbiyecilerini anlatmaktadır. Cevap A. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Türkçe, T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa kırk beş cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.